Merhaba silahsever dostlar. Ne zamandır şu tabancayı bekliyordum. En sonunda geldi. Sig Sauer M17, yani Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin yeni tabancası. Beretta M9'un yerine alınan ve bütün silahlı kuvvetleri kapsayacak şekilde, yani hava, deniz, kara, özel kuvvetler vesaire hepsini kapsayacak şekilde yeni aldıkları, kullanacakları tabanca artık bu. Bu paylaşımın amacı da tabancanın teknik özelliklerinden ziyade ihale sürecinden bahsetmek. İşte ne tür değişiklikler yapıldı tabancalara, şartname neler istiyordu vesaire. Dilim döndüğünce bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu XM-17 modüler tabanca sistemi. İhalenin adı bu. Aslında bunun tarihi 2010'ların başına gidiyormuş. Hava Kuvvetleri yeni bir tabanca için şartname oluşturmuş. İşte Pentagon falan bunu onaylamış. Fakat işte araya savaşlar, mavaşlar vesaire girince bu bir ertelenmek zorunda kalmış. Esas planlar işte 2011-2012 arasında ihale devam edecek. 2014'te de Hava Kuvvetleri'ne tabancayı dağıtmaya başlayacaklar. Fakat işte o gerçekleşmemiş. Arkasından işte bu sefer bütün silahlı kuvvetleri kapsayacak şekilde bu XM-17 ihalesini tekrar gündeme almışlar. Şimdi bu 2015'e gidiyor arkadaşlar. 2015'te duyuruyor Amerikan ordusu. İşte biz yeni bir ihaleye çıkacağız. M9 değişecek, yerine başka modüler bir tabanca sistemi gelecek. Şimdi Beretta bunu duyunca hemen devreye giriyor tabii. Ve diyor ki ya arkadaş sen hiç ihaleyle mihaleyle uğraşma. Gel benim M9'u elden geçireyim. Biraz toparlayayım, düzelteyim. Tek yani hem birçok parça, yedek parça elindeki kullanılmaya devam etsin. Şarjörler değişmesin vesaire. İşte böyle bir teklif de geliyor ve arkadaşlar Beretta Amerikan Silahlı Kuvvetleri'ne M9A3 bu modeli öneriyor. İşte Picatinny ray ekleniyor. Namlunun ucuna diş açılıyor. Gez ve arpacık kırlangıç kuyruk. Biliyorsunuz şurada hep şikayet edilen bir nokta, bu tabancayı kurarken emniyete alma durumu var. Bunu biraz yukarı kaldırıyorlar. Açısı hafif yukarı bakmaya başlıyor. Ondan sonra tabii en büyük şikayetlerden bir tanesi küçük elli atıcıların ve bayanların çok rahat kullanamaması bu tabancayı. O yüzden Beretta şu tabancanın arka tarafını Düzlüyor. Biliyorsunuz bu bombelidir. Onu da şuradan gösterebilirim. Bu 92S modeli arkadaşlar, Beretta'nın eski modeli. Şarjör düşürme mandalı şurada. Şu arka taraf bombeli görüyorsunuz. Tabii dediğim gibi küçük elli atıcılar, bayan atıcılar bu tabancayı kullanmakta zorlanıyor. O bakımdan işte Beretta da bu şekilde bir öneriyle ordu karşısına geçiyor. Bu tabancayı aldığınız zaman arkadaşlar iki kabzayla geliyor. Bir tanesi bu. Bunu taktığımız zaman eski kabza boyutlarında M9 standart. Kapağı sadece koyduğunuz zaman da işte arkası düz oluyor. Küçük elli atıcılara uygun hale geliyor tabanca. Şimdi bununla işimiz bitti. Bunu kaldıralım. Ve fakat Amerikan ordusu arkadaş hiç kusura bakma biz kafaya taktık. Yeni tabanca alacağız. İşte modüler olacak vesaire falan diye bir takım şartlarla ihaleye çıkmayı kafaya koymuş bir şekilde hayata geçiriyorlar. Şimdi kabaca şeyden bahsedeyim. İhale şartları nelerdir? Ne istemişler? Bir liste yaptım. Oradan okuyacağım arkadaşlar. Şimdi ilk başta atış hassasiyeti ile ilgili gereksinim var. 50 metrede 10 inç yani 10 santimetre bir daire içine %90 toplayacak. Yani hepsini toplayacak demiyor. %90'ını toplayacak diyor. Ve bu atış hassasiyeti tabancanın ömrü boyunca, yani 35.000 mermi tabancanın ekonomik ömrü. 35.000 mermiyi 50 metrede 10 santimlik daire içine işte %90'ını toplayacak. Bir atışla ilgili, atış hassasiyetiyle ilgili gereksinim bu. İşte ondan sonra şeyden bahsediyor. İşte lazer takılabilecek. Altında işte aksesuar rayı olacak şeklinde. Lazer takılabilecek, lamba takılabilecek. Üzerine kırmızı nokta, işte refleks sight vesaire onlar takılabilecek. Gerektiğinde susturucu takılabilecek. Yani Sig Sauer bu tabancayı tabii hepsinde istemiyorlar ama namluyu değiştirerek susturucu takılabilir hale gelmesini istiyorlar. İşte bütün kontroller çift taraflı olacak. Emniyet, kapak düşürme mandalı, şarjör düşürme mandalı diğer tarafa aktarılabiliyor. Ondan sonra işte 35 bin mermiden bahsettim. Aynı zamanda takılma durumu 2000 mermide takılmamasını istiyorlar. Yani problem çıkarmayacak, temizlik gerektirmeyecek.
Kaza kırım 10.000 mermiden önce meydana gelmeyecek. Ve toplam ömür de 35.000 mermi. Aynı zamanda işte şey soruyorlar. Kaç tabanca üretebilirsin her ay, kaçını teslim edebilirsin vesaire, öyle bir takım ekonomik şartlar da sunuluyor. Ve muhtemelen de 250 bin ile 550 bin civarında tabanca alınacağı bildiriliyor. İşte ona göre fiyatların belirlenmesi isteniyor. Şartname arkadaşlar bu şekilde. 12 tane tabanca katılıyor yarışmaya. İşte Beretta M9 A3 ile katılmıyor. APX, yine onların Striker Fire iğne ateşlemeli tabancasıyla katılıyor. CZ P07 ve P09 ile katılıyor. Hem 9 mm hem 40 Smith & Wesson çapları atacak şekilde. FN şu tabancayla katılıyor. Tabi adına M17 diyorlar. O sırada XM-17 oluyor tabi ihale aşamasında. İhaleyi kaybedince bu tabancayı 509 Tactical olarak piyasaya sürüyor FN. Tabi şey yok gördüğünüz gibi. Emniyet yok. İhale emniyet de şart koşuyor. Yine bu da aynı şekilde işte optik takılabiliyor. Gez arpacık yüksek, susturucu kullanmaya uygun. Tritium insertli hepsi. Şarjör düşürme mandalı iki tarafta, emniyet iki tarafta, işte aksesuar rayı vesaire. Bu da şartname şartlarını yerine getirebilecek durumda. Glock arkadaşlar malum Glock 19X piyasaya sürdüğü tabanca. Kabza Glock 17, kapak Glock 19 melez bir modelle katılıyor. Bu şekilde amacı işte hem kompakt hem tam boy ihtiyacı karşılayabilmek. Ondan bahsetmedim herhalde. Tabancalar iki boy isteniyor. Bir işte kompakt kısa model. Bir de uzun model. Uzun tam boy tabanca M17 diye geçecek. Kompakt model M18 diye geçecek. Şartnamede o da var. İşte Sig Sauer bu modelle katılıyor arkadaşlar. Ondan sonra bir de bunun M18 olarak sundukları kısa kapak, kabza aynı. Kapağının kısa olan bir modeli var. Smith Wesson MP ikinci versiyonla ihaleye katılıyor. Bir de STI STX'le katılıyor. Şimdi ihale iki aşamalı. İşte ilk aşamada bir 2000 mermi atıyorlar. 2000 mermide tutukluk yaşamayan tabancalar ikinci aşamaya geçecek. İkinci aşamada da işte 35.000 mermi atılacak. Atış hassasiyetine bakılacak. İşte problemler nedir vesaire. Şartname bunu gerektiriyor. Sadece iki tabanca birinci kademeyi geçebiliyor. Şu şekilde koyayım. Ekranda gözüksün. Glock ve işte Glock 19X diyelim ona. Ve M17 P320 ilk aşamayı geçebiliyor. Ondan sonra enteresan şeyler olmaya başlıyor. İşte 35.000 mermi atılacak. Bu arada P320 ufak tefek problemler yaşıyor. Glock'ta hiçbir problem yok. Bir takım katakullilerin döndüğüne dair rivayetler var sağda solda. Tabi arada da ciddi fiyat farkı var. Glock daha pahalı. 320, P320 daha ucuz. Ve birdenbire ihalenin ikinci kısmı iptal edilip her iki tabancanın da şartname gereklerini karşıladığına kanaat getirip ihale birdenbire Sig Sauer'e kalıyor. Bu arada şeyi de belirtmek lazım. İhalenin amacı en iyi tabancayı bulmak değil, şartnameye uyan tabancaları bulmak. Şartnameye uyan tabancalar bulunduktan sonra da hangisinin şartları, satın alma şartları, işte fiyat olsun, tedarik zinciri olsun, yedek parça olsun, hangisinin şartları daha uygunsa o tabancada karar kılmak. Ama işte Glock pahalı olduğu için ihaleyi kaybediyor ve geriye arkadaşlar bu tabanca kalıyor. Tabancayı da şöyle hafif üzerinden geçelim. Tabanca iki tip şarjörü oluyor. Bir tanesi 17 mermi alıyor. Öbürü 21 mermi alıyor. Alttan uzantısı var. Bizim memlekette hepsi 10'luk olduğu için o 21'lik bizde yok. Olsaydı da yine 10 mermi alacaktı içine. Bahsettiğim gibi gez arpacık yükseltilmiş susturucu takmaya uygun. Bütün kontroller çift taraflı, emniyet ve kapak düşürme mandalı. Şarjör düşürme mandalı istenirse diğer tarafa alınabiliyor. Farklı boylarda kabza ve kapak söz konusu. İşte görevin tipine göre herhalde kompakt, belki üste taşıma, gizli taşıma vesaire. Onun için farklı uygulamalara yanıt verecek şekilde farklı boylar istenmiş.
Biliyorsunuz daha önce 320'ye bakmıştık beraber. Tabanca modüler bir tabanca. Düz yaylı captured bir geri getirme mandalı var. Geri getirme yayı var. Klasik kesim bir namlu. Namlu paslanmaz çelik, kapak paslanmaz çelik ve üzerlerinde plazma depozit miydi tam hatırlamıyorum şimdi. Yani kaplama şey, uzun süre dayanabilecek bir kaplama. Kolay çizilmeyen sert bir kaplama var. Tabancayı işte daha da sökmek mümkün malum. Tabanca bu biliyorsunuz. Seri numarası burada. Bu sadece plastik bir parça. Bunun üzerindeki tek mekanik aksam şarjör düşürme aksamı arkadaşlar. Tabanca bu. Tabii ihale sonuçlandı. Tabancalar dağıtılmaya başlandı. Tek tük yaşanan problemler var. Onlar da yavaş yavaş düzeliyor. İşte ilk gönderdikleri modellerde bütün kontroller de aynı bu flat dark earth dedikleri renk. Şimdi artık o siyah dönüyor onlar. Bunu da yerine takmak için şöyle. Evet. Tabii yani o çok mükemmel bir işçilik var tabancada. Hiçbir kalem izi vesaire yok. İşte hafifletme delikleri var. Yarıklar var, alınmış. Bu arada tabii eleştirilen noktalar da var tabanca ile ilgili. Optik, kırmızı nokta vesaire takılacak plakaların arkadaşlar vidaları içeride. Yani buradan sökülüp takılıyor, yukarıdan değil. Tabii buradaki yapılan eleştiri ya gevşeyip tabancanın içine düşerse ve atış sırasında tutukluk yaşatırsa. Öyle bir risk söz konusu diyorlar. Daha yaşanmış olduğunu zannetmiyorum. Onunla bir rapor görmedim hiçbir yerde. İşte biliyorsunuz tetiğiyle ilgili bir problem vardı bir ara. Şimdi o orduya verilen de ilk partide öyle bir problem, yani o ilk tetik gitmiş. Daha sonra tabii şartname kabul edildiği için işte ordudan ilave para istiyor tabii Sig Sauer tetikleri upgrade etmek için.
Tabii ağır bir tetiği var. Bir de yani böyle sanki iğne yavaş düşüyor gibi. Bir garip bir ses çıkıyor. <laughs> Bu bendeki 320 malum. Daha önce baktığımız Wilson Combat'in kabza modülü var. Bundan çıkan ses çok daha farklı. Yani cidden düşüyor. Bundan sanki böyle tam düşmüyor gibi. Ama onu da denemenin yolu var. Hemen şuradan bir kovan. Kovana bir boş kapsül takalım. Patlatacak mı? Evet. Demek ki patlatıyor. Yani gayet kuvvetli. Bir problem yok gibi gözüküyor. Evet, tabanca daha atmadı. İşte ilk defa kapsül patlatmış olduk böylece. Tabii şimdi ihale bu şekilde tamamlandı dedik. Hangi tabancanın daha iyi olduğunu bilmiyoruz diyenler var. Yani 35'in mermi atmadığı için bu mu, şunu kaldıralım. Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi bilinmediği için aslında yanlış yapıldı. İkinci kısmın, ihalenin ikinci fazının da tamamlanması gerekiyordu diyen insanlar var. Tabii beni çok ilgilendirmiyor. 320 ama sağlam, güzel tabanca. İnternette, YouTube'da vesaire işte binlerce atış yapan, deneyenler var. Tutukluk yapmadan takır takır çalışan bir tabanca. Sonuçta işte bu şekilde ihaleyi bağlamış oldular. Dünyada böyle bir tabancayla tanışmış oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Sorularınız varsa gerek Facebook grubunda gerek buradan sorarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar.